Minsk'e geldik arkadaşlar. Santralni Avtovokzal, yani otobüs durağının karşısındayız. Ondan sonra arkadaşı bekliyoruz da arkadaş dedi bugün internet kapalı. Günün belli saatlerinde kapatıyorlarmış, söylemiştim. Şu siyasi zımbırtılardan dolayı. McDonald's'a gel dedi, McDonald's'a. Burada bulamazsan McDonald's'ı arıyoruz. <laughs> Gören var mı McDonald's'ı? <laughs> Minsk'te McDonald's. Çok severim ya. Ha, karşıda. Tamam. Gördük. Kız da orada bekliyordur herhalde. Bilmiyorum, bakalım. Gidiyorum. Güzel, fena değil. Hoşuma gitti ya. Minsk var ya, Minsk. Minsk süper. Dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da başkent diğer ilçelere ve kasabalara nazaran daha gelişmiş, daha modern. Çok güzel, düzenli, geniş bir şehir, geniş bir ülke. Ondan sonra çok hoşuma gitti, güzel. Hava da fena değil. Bakalım, gidelim bakalım. Fazla beklemeyelim. 3-4 saattir kıçımız ağrıdı otur otur. Evet, valizimiz burada. Bir valizle gelin, böyle benim gibi iki valizle gelmeyin. Gerçi ben hediye metiye zımbırtı getirdim, hediye. <clears throat> İşine girdik biraz. En fazla bir tane sırt çantanız olsun. Nerede la bu McDonald's? Oğlum şimdi karşıya geçeceğiz. Otobüs terminalinin içine girersek kayboluruz biz. Aa bak bak, tramvay tramvay. Körüklü otobüs ya. Tramvay değil de körüklü otobüs. İstanbul'da 20 sene 30 sene öncesinde böyle şeyler vardı. Bilen bilir. Körüklü otobüs var ya. Ulan çanta, seni atarım aşağı bak, atarım aşağı seni. Beni daha fazla kızdırma. Etrafı bir göstereyim de. Otobüs terminali. Karşısı. Gidelim bakalım bizi neler bekliyor. Bizi neler bekliyor. Her yer bank. Fransa bank. Belarus bank. Fransız yavşakların el atmadığı yer yok. McDonald's'a geldik arkadaşlar. Evet sevgili dostlar. McDonald's karşısı bak.
Çok severim ya McDonald's'ı. Ama her yerde olduğu gibi burası da <laughs> buluşma noktası. Çok severim, bayılırım McDonald's'a. Evet sevgili dostlar, videoların devamında görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Nihayet McDonald's'ta buluştuktan sonra arkadaşın kafeye geldik. <clears throat> Bugün internet yok bu şehirde. Bu gösteriler mösteriler interneti kesmişler, kapatmışlar. Gerçi bilgim de vardı ama işte hiç sevmediğimiz, o sevmediğim McDonald's'a girdim. <laughs> Oranın internetiyle kızla görüştük. Bir sürü de McDonald's var. Sokak başı McDonald's. Yanlış McDonald's'a gitmişim ben. Ondan sonra işte geldik şeye. <clears throat> Arkadaşım Coffee'ye. Coffee dediğim de 3 katlı. Çok güzel bir yer. Kafeler sokağı var. Bizdeki barlar sokağı gibi. Şimdi ortamı göstereceğim size. Çorba tavsiye etti. Vitesberg Polatsk kasabasında içtiğim borş çorbasıyla bir alakası yok. Daha güzel. İçinde sebze, pirinç var. İşte havuç, mavuç, et var. Koyun eti herhalde. Güzel. Yani eti kavurmuşlar, sonra da atmışlar içine. Çorbayla beraber pişirmemişler. Güzel yani. <laughs> Mantı var. Enteresan mantı. Yani mantık aynı da şekil şemal farklı. İşte ekmeğimiz vardı. Söylemesi ayıptır. Güzel, fena değil. Lezzetli yani. Ondan sonra siyah çayımız var. Çörümlü çay. Ağzına kadar doluydu, buraya kadar. Bunu da içtik. Azıcık kaldı. Soğuttuk tabii. Şimdi arkadaş işleri varmış. <clears throat> Ofise geçti. Ben de şöyle son kez bir yemeğimi yedim, çayımı içtim. Dedim dostlarla bir görüşelim, konuşalım. Hem mekanı göstereyim. Ondan sonra yani her yerin kültürü farklı. Şimdi küçük kasabalardaki alışkanlıklar farklı. İşte burası Minsk başkent. Buradaki alışkanlıklar farklı, fiyatlar farklı, ortam farklı. Müşteri kalitesine göre tabii ki sınıf sınıf. Güzel, fena değil. Başbakanlık binasına yakın zaten burası. İki sokak arkasında. Abi her yer asker. Asker, polis. Adım başı. Arabayı belki böyle 2 kilometre uzağa park ettik. Yani başkentin merkezinden araba yasak. Transit geçiyorsun, duramıyorsun. Park yasak. İşte buraya gelmek için de biraz <laughs> 15-20 dakika yürüdük. <clears throat> Güzel, fena değil. Hoşuma gitti. Bu hafta buradayız bakalım. Ortamı göstereyim size. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Yani çok özür dilerim. Yeme içme işine pek böyle göstermeyi sevmiyorum ama işte gelmişken göstereyim. Arkadaşlar, sevgili dostlar, bu benim çorbam. Merhaba. Sıva sıva bolşoy. Bu. Okey. Kız ortalığı toplamaya geldi de. Bunu da servis ediyorlar. Şöyle bir göstereyim ortamı da. İki sıra halinde böyle devam ediyor. Şöyle gösterelim. İşte çayları bunda ikram ediyorlar. Böyle içtik. Otantik bir tabak. Ondan sonra çorba tabağı güzel, kasesi. Fena değil ya. Hoşuma gitti. Güzel güzel. İş yapar burası abi. Burası para kazandırır. Bura para kazandırır. Bir şey göstereceğim. 2 dakika bekleyin de. Abi bunlar da kibarlık olsun diye hiçbir şeyi sonuna kadar içmiyorlar. Öyle yarım bırakıyorlar. Oğlum senin yarım bıraktığında ben 2 öğün doyarım la. Bunun adı ne biliyorsunuz? Mürsel gibi konuştum. Biliyor musunuz? Lahmacun. <laughs> Bunun adı lahmacun. Lahmacun. Yani lahmacunmuş bunun adı. <laughs> Bildiğin etli ekmekle. He, çok komik, gül oradan. Gülüşü de çirkin. Lahmacunmuş. Lahmacun. Bizim Kastamonu kırpidesine benziyor. Konya'nın etli ekmeğine işte benziyor. Yani böyle şeyler çok Anadolu'da ya. Bildiğin etli ekmek. Lahmacunmuş. Siz lahmacun yiyin lan. Türkiye'ye gelin de. Mantıyı göstereyim. Vedat Milor'u geçtim lan anasını satayım. <laughs> Mantı bu arkadaşlar. Şöyle yapayım da. Nasıl mantımız? Eşek kadar. Bak hele. Bunun 4 tane geldi. İkisini kız yedi, ikisini ben yedim. 5 tane mi gelmiş lan? Demek ki 5 tane. Güzel, fena değil. Bunu böyle sosla beraber tak tak tak. Sos da fena değil yani. Sosu da içine koymuşlar lan.
Güzel güzel. Hoşuma gitti. Gerçi ben bunu şeker tuz zannedip çorbaya attım ama. <laughs> Kadife rengi şeker. Yani buraya geldik, her şeyi karıştırdık. Buranın kültürü, adeti farklı. Bu çorbayı içemedim. Yarısını boş. Yarısını içemedik. Tabak büyük. Güzel. Her çorbanın yanında arkadaşlar yoğurt geliyor. Yok bu yoğurt değil diyorlar. Yoğurt işte amına koyayım. Ne olacak? Yoğurt. Tövbe estağfurullah. Şu küfür işini bırakmam lazım benim ya. Yoğurt güzel abi. Azıcık alalım da. Bismillah. Güzel güzel. Ekşi yoğurt. Nereden bakıyorum kızlar gelirse. Yani böyle geliyor arkadaşlar. Anladın mı? Nasıl? Gören bilen duyan varsa bak bunu Türkiye'de uygulayabilirsiniz. Böyle bir tabak. Böyle bir yoğurt. Servis haraşo. Abi yedikçe yesim geliyor ya. Havadan mıdır nedir? İştahım açıldı ya. 4 saatlik yoldan sonra. Ortam güzel. Bizim şark odaları olur ya. Onlara benzetmişler. Güzel. Hep bizden çalmışlar la bunlar. Belarus kültür diyor. Olabilir. Şimdi duvardaki şeylere bak hep. Selçuklu arması. Selçuklu arması da bunlar. Aha, arkadaki şeyi görüyorsunuz. Bildiğin Selçuklu arması. Çift başlı kartal eksik. Bunlar da çift başlı kartal da var. Sovyetlerden kalma. Haset haset, bunlar bizden çalmış. Her şeyi bizden çalmışlar. <laughs> Neyse şaka bir tarafa da. Güzel, hoşuma gitti. Abi çay içelim ya. Çay çekme. Çay var mı çay? Çörnü çay. İç iç bitmiyor. Abi sonuna kadar içeriz. Dostlar burada fiyatlar miyatlar sonra anlatırım fiyatları ya. Fiyat siktir et şimdi. Yiyelim içelim keyif edelim konuşalım. Her şey para pul değil. Değil mi? Paramız yoksa açaruk. Yani sistem burada böyle. Hani daha entel bir ortam ya. <laughs> Entel ortam olunca sapını kaldırıyorlar arkadaşlar. Tam tersi olması gerekmiyor mu? Böyle yapıyorsun. <clears throat> Karşılıklı, ciddi ciddi. Çin çin. Bunu böyle içenlere 50 sene önce köylü diyorlardı. Köylü diyorlardı. Geriden dursak kameranın dibine de girmeyek fazla. Anam.
Hoşuma gitti abi. Mekan benim. Tamam. Burayı kapatacağım ben. Diyeceğim sen git çalış. Dedi ki senin meslektaş var dedi burada dedi. Kafeye girerken ben küçük bir yer zannettim de. Anlatıyordu. Ulan üç katlı kocaman yer. İçeri bir girdik, kameralar mamaralar, bir tane kız. Bizim gibi boynunda kimlik, elinde telsiz, böyle güzel giyinmiş. Hemen telsiz anons ediyor falan. Ne diyorsa artık orada. Tak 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 hemen yukarı çıktık. Paltomuzu falan aldılar, asıyorlar bir yere. Tuvalet muvalet acayip güzel ha, yemin ediyorum tuvalete yatsan yatılır yani. Vallahi. Duvarlar falan şey. Yani şunlara benzetmişler. Çok affedersiniz. Yani tuvaletten de konuşulmaz ama. Ama tuvalet tuvalet değil yani. Başka bir şey. Duvarlar, fayanslar, yerler merler çok süper. Şahane. O lavaboy falan. Oğlum büyük durmayın ha, çirkin. Abi bu tarzda. Rengi de böyle zaten. Yani her şeyi birbirine uydurmuşlar. Tebrik ederim, alkışlıyorum. Güzel yapmışlar. Güzel güzel. Sevdim. Bu köşe benim arkadaşlar. <laughs> Bu hafta videolara buradan devam ederiz. Ne konuşuyorlar acaba orada? Fikir fıkır fıkır fıkır. Hiçbir Türk görmediniz ya. Sahilde biz onlara bakıyoruz ya. <laughs> Onlar da burada bana bakıyor. Kara kaşlı kara gözlü. Adam mı görmediniz daha? Abi herkes sarışın burada. Ben hemen yarın kızın kafaya gireceğim. Diyeceğim ki sen bu müzik işini bırak. Her şey güzel de müzik cort. Bir Neşet Ertaş koy. Vallahi bir Gönül Dağı. Öğle yemeği falan yemeğe geliyorlar. Burada başbakanlık binaları falan var. Memurlar. Abi burası memur kesimi, bürokrat kesimi. Vallahi bak. Yani. Sen bir Neşet Ertaş koy da milletin böyle anasını babasını özlesin. Millet gurbete gitsin biraz. Bunlar memur adam biraz gergindir, streslidir. Yumuşasınlar. Duyguları depreşsin. Güzel güzel. Vitesberg'de 2 ruble, burada 10 ruble çorba. Abi her yerin başkenti pahalı. Pahalı abi. Her yerin başkenti pahalı. Antalya'da pahalı. Amerika'da pahalı. Vitesberg ucuz. Minsk pahalı. Sevdim burayı. Dışarı var ya acayip ayaz. Silikon olan her yeriniz küçülür. Çok soğuk. Abi her gün soğuk. Dün farklı bir soğuktu. Bugün başka bir soğuk.
Daha ne yesem bilmiyorum ki ya. İnek gibi yedik. Oo.
Не грустишь?
Ha?
Почему не доел?
Finish.
Пошли.
Okey, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? <laughs> Nereye götürürsün beni? Görüşürüz arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Nereye gidiyor bilmiyorum.